Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arel. Ben Korel. Bugün ben birlikte yapmış olduğum rampayı size
Evet arkadaşlar. Arel, Korel ve Kuzey kardeşler bisiklet rampası yaptılar. Size onu göstermek istediler. Şimdi oradan atlama zamanı. Gereken bütün önlemleri aldılar tabi. Kask, dizlik, dirseklik. İzleyelim şimdi.
Önünü çekmeyi unutma. Önünü yukarı çekeceksin. Çek. Sık freni. Ben de burada değil. Burası kalsın. Hadi Korel. Önünü çek. Sık freni.
Hadi kapanışını yap.
Bu tarz videoların gelmesi like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.